Farklı insanlarda meydana gelen olaylarına bağlı olarak kandaki A D H miktarında meydana gelmesi beklenen değişimler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Terleme artarsa vücutta su kaybı artar. Su kaybı artarsa kanın ozmotik basıncı artacağı için A D H salgısı artar. Aşırı su tüketimi durumunda kandaki su oranı artmıştır. A D H'ın suyun geri emilimini sağlamasına gerek yok. O halde e, aşırı su tüketimi durumunda A D H salgısı azalır. Fazla miktarda kan kaybı. Kan kaybı varsa kandaki su miktarı da azalmıştır. O yüzden A D H salgısı artmalı. Cevabımız A. Kısa süreli açlıkta glikojenlerini glikoza çevirip kana veren X ve uzun süreli açlıkta ise karbonhidrat dışındaki besinlerden glikoz sentezleyip kana veren Y. Böylelikle kan şekerini arttıran organlara tablonun hangi satırlarındaki organlar örnek olarak verilebilir? Karaciğer e, glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolar. İhtiyaç durumunda ise glikoza dönüştürüp kanın ihtiyacını karşılar. Ayrıyeten e, böbreklerde karaciğerle çok benzer özellikleri vardır. Böbreklerde de e, farklı gıdalar glikoza dönüştürülüp kana takviye olarak verilebilir. Yine karaciğer aynı şekilde farklı gıdalardan e, dönüşüm yapabilir. E, o yüzden karaciğer bu X ve Y organı olabileceği gibi böbrek de farklı gıdalardan e, glikoz sentezleyebilir. O halde cevabımız B. Diyabet hastalığının iki çeşidi vardır. Tip bir diyabette yeteri kadar insülin üretilemez. Tip iki diyabette ise genelde insüline duyarlı reseptörlerdeki bozulmadan kaynaklanır. Buna göre durumlarından hangileri tip iki diyabet için geçerli olur? Tip iki diyabette insülin vardır ama insülin hücreler tarafından tanınmadığı için kandaki glikozdan hücreler yeterince istifade edemez. O yüzden de kan şekeri artar. Erken yaşlarda pankreastaki beta hücrelerinin salgısını yeteri kadar yapamaması, salgı üretilemiyorsa yani beta hücreleri insülin üretiyor. İnsülin üretimi yoksa insülin üretiminin olmaması tip bir diyabettir. Günlük düzenli olarak insülin iğnesinin yapılması. Tip iki diyabette zaten insülin üretimi var ama insülini tanıyan reseptörlerde problem var. O yüzden insülin iğnesi yapmanın bir faydası olmaz.
Buna göre yalnız bir tip iki diyabet için geçerlidir. Cevap A. Aşağıda üç farklı hormon için hedef hücre çeşitlerinin sayıları ile ilgili bir grafik verilmiştir. Buna göre bir, iki ve üç olarak verilen hormonların tiroksin, insülin, folikül uyarıcı hormonlar oldukları bilindiğine göre bu hormonların eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Tiroksin hormonu metabolizma hızını ayarladığı için bütün vücut hücrelerine etki eder. O yüzden en fazla olan tiroksin hormonudur. İnsülin hormonu F S H'a göre daha fark, daha fazla hücre üzerinde etkilidir. O yüzden bir ile gösterilen insülin olmalı. F S H hormonu ise sadece eşeysel bezlere etki ediyor. O yüzden daha az bir bez kitlesine etki etmektedir. O halde cevap C. A D H kanın ozmotik basıncına göre sentezlenen bir hormondur. Böbreklerden suyun geri emilimini arttırır. Kanın ozmotik basıncı arttığı zaman kısa zaman içerisinde miktarı düzenlenerek ozmotik denge sağlanır. Bir insanda üç farklı zamanda kanın ozmotik basınç değerleri verilmiştir. Salgılanması gereken A D H hormonlarıyla eşleştirirsek nasıl olmalı? Burası böbrek kanalı olsun. Kanalın devamı idrar demek. E, kandaki e, ozmotik basınç değerlerinin artmasına bağlı olarak A D H salgısı da artacak. O yüzden otuz dokuz miligram e, miktarında ozmotik basınç varsa milimetre civa seviyesinde, o zaman A D H da çok fazla salgılanmalı. Bir Z ile bağlantılı olmalı. üç Z ile bağlantılı olmalı. yirmi beş miligrama Y olmalı. on sekiz miligrama da Z olmalı. O halde buna göre baktığımızda üç Z ile eşleştirildi. on sekiz miligram, on sekiz miligram en az seviye iki X ile eşleştirildi. Bir de Y ile eşleştirildi. Cevap B. İnsanda bulunan endokrin bezlerden bazıları aşağıdaki şekil üzerinde harflerle belirtilmiştir. Buna göre bezler şekildeki harflere göster- harflerle gösterilen bezlerle eşleştirilirse hangi bez boşta kalır? A ile gösterilen bez e, sinir sistemi ile ilgili bir bez. Hipotalamus olabilir. Kandaki şeker oranının, su oranının, tuz oranının ayarlanmasında etkili. B ile gösterilen bez tiroid bezi. D ile gösterilen bez pankreas. C timüs bezi.
E. Böbrek üstü bezleri. Kan şekerini ayarlamak için hormon salgılayan pankreastır. Metabolizma hızını düzenlemek için hormon salgılayan tiroid bezidir. İştah, uyku, korku gibi olayları düzenleyen hipotalamustur. Kan mineral dengesi için hormon salgılayan, kandaki mineral seviyesinin e, sağ, e, düzenlenmesinde böbrek üstü bezleri etkili. E. O halde A'yı, B'yi, D'yi kullandık ama C'yi kullanmadık. Yani timüs bezi ile ilgili herhangi bir açıklama yapılmamış. Cevap C. Kanda bulunan normal kalsiyum miktarı yüz mililitrede on miligram kadardır. Kalsiyum seviyesi belli bir değerin altına inerse parathormon, belli bir değerin üzerine çıkarsa kalsitonin salgılanır. Kalsiyum normal seviyesine getirilir. Dar bir aralıkta ise kanda hem parathormon hem de kalsitonin hormonları birlikte bulunur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Kanda kalsiyum miktarı olarak değerlendirme yaptığımızda e, kalsitonin ve parathormon miktarlarını kıyasladığımızda parathormon ve kalsitonin seviyesi bu şekilde bir değişiklik göstermekte. E, burası e, parathormon miktarı, burası da kalsitonin miktarı olsun. E, bu alttaki seviyede kandaki kalsiyum miktarını ifade etsin. Bu yüzden e, parathormon ile kalsitonin hormonlarının ortak salgılandığı bir e, aralıkta var. Bu da kanda kalsiyum miktarının en normal olduğu değere yakın değerdir diyebiliriz. Kandaki kalsiyum normalden çok az ise yukarıda verilen hormonlardan bir tanesi kanda bulunur. Kanda kalsiyum az ise o zaman parathormon kanda bulunur. Kanda kalsiyum oranını arttırır. Doğru. Kanda e, parathormon azalırken aynı zamanda kalsitonin artıyorsa kandaki kalsiyum değeri de normal değerine yakındır. Doğru. Kanda kalsiyum miktarı sürekli artıyorsa o zaman kalsitonin e, miktarı da fazla olmalı. Doğru. Buna göre cevabımız E.
T S H hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan tiroid uyarıcı hormondur. T dört ise tiroksin hormonunun bir çeşididir. Aşağıda T S H ve T dört hormonlarının normal değer aralıkları gösterilmiştir. Buna göre kanındaki T S H miktarı altı nokta doksan yedi olan bir insanın T dört hormon seviyesinin aşağıdakilerden hangisindeki gibi olması beklenir? T S H sıfır otuz beş dört doksan dört aralığındayken T dört dokuz ile yirmi bir aralığında oluyor. O halde T S H altı nokta doksan yedi aralığına çıktığında ise, e, T dördün miktarı, T dördün miktarı yirmi birin de üzerinde bulunmalı. Yani burada dokuz olamaz, yirmi bir olamaz, on beş olamaz, altı olamaz. yirmi birden çok daha yüksek bir değere çıkmalı. Burada da seçeneklerimiz içerisinde otuz iki nokta dört var. yirmi birin üstündeki tek sayısal değer. O yüzden cevabımız E. Aşağıda kortizol hormonunun bazı yapılar ile bağlantısı gösterilmiştir. Kortizolün uzun süreli artışına bağlı olarak numaralar ile gösterilen yapılarda oluşan tepkilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kortizol kan şekerini arttırır. O yüzden kortizol ekstradan kanda glikagon seviyesini arttırmaz. Kan şekeri arttığı için insülin seviyesini arttırabilir. Kortizol vücuttaki bu dokunun toplam miktarı azalır. Kortizol kemik ve kaslarda, e, erimeye sebep olabilir. O yüzden vücuttaki dokunun miktarında azalma olur. üç. üç ile gösterilen kısım karaciğer. Karaciğer dönüşüm reaksiyonları ile glikoz miktarını arttırır. Çünkü kortizol kan şekerini arttırıcı etki yapıyor. dört. dört nolu, e, yapı yağ doku. Bu dokudaki katabolik reaksiyonlar artar. E, kan şekerini arttırabilmek için kan, e, glikozun kullanımını engelleyerek yağ dokunun öncelikli kullanılmasını sağlar. O yüzden de yağ ve protein miktarı azalır. Yani kemik dokuda protein miktarı azalırken yağ dokuda da yağ miktarı azalır. Ve buna bağlı olarak toplam kütlesi azalır. Çünkü kaslarda da, e, glikozu kullandırmayıp, e, proteinlerden ve yağlardan enerji üretilmesini sağlar. Bu da, e, vücuttaki kas dokusunun kütlesinin azalmasına sebep olur. Cevabımız A.